Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim imanımızı kamil eylesin, amelimizi salih eylesin. Cümlemizi ehli iman olanlardan olmayı nasip eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Heyber'in fethiyle hadise baktığımız zaman Allah Resulü'nün Hazreti Ali tarafından fethedileceğini, hasta gözünün iyileşeceğini bildirmesi peygamberin neyinin işaretidir? Mucize. Peygamberlerde ne vardır? Mucize. Evliyalarda ne vardır? Keramet. Hadis Hazreti Ali Efendimizin faziletine. Demek ki Hazreti Ali Efendimiz kimin terbiyesiyle büyüdü? Peygamber Efendimizin. Rabbim bizlerin evlatlarını da onun terbiyesiyle büyütmeyi nasip eylesin. Edep, haya aileden başlar. Önce aileden olması lazım. Hazreti Ali Efendimizin faziletine ondan daha önemlisi Allahu Teala'nın Hazreti Ali Efendimiz'i sevdiğinin işaretidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de yine Hazreti Ali Efendimiz'i nedir? Sevdiğinin bir işaretidir.
Harpten önce düşman tarafını İslam'a davet etmesi, İslam'da her şeyden önce muhabbetin, sevginin, kardeşliğin, huzur ortamının geldiğinin işaretidir. Yoksa direkt ya Ali git savaşa başla, hepsini öldür diyebilirdi. Ama ne dedi? Ya Ali, işlerinden birisi de senin vasıtanla hidayete ererse o zaman makbul olan kırmızı develer var. Makbul Araplarda. Bu develerden bir kervan olması sana o hidayete eren kulun ermesi daha hayırlıdır kervandan. Bir diğeri nedir? İşaret ettiği İslam'ı kabul eden birisiyle savaşmamanın caiz olması. Yani Müslüman, Müslümanla kötü olması haramdır. Dargınlığın bile bazı rivayetlerde 3 gündür, bazı rivayetlerde de ince bir ipek bezin kuruduğu kadar diyor dargın kalır. Bundan fazla Müslüman Müslümana dargın, küskün, kırgın kalamaz diyor. <clears throat> Kırgın kalması için arada ya din davasının ya namus davasının olması lazım. Müslümanların da arasında din davası ve namus davası ne yapmaz? Olmaz. Bir diğeri, bir kimsenin, bir insanın hidayetine vesile olmak en üstün dünya nimetlerinden daha faziletlidir. Bir insanın İslam'la tanışmasına vesile olması insanın dünya servetlerine sahip olmasından daha faziletlidir. Hadisin işaret ettiği bir diğer konu ne? Sahabe-i kiram gibi ümmetin de Allah ve Resulünün sevgisini kazanmak için Müslümanların da birbiriyle yarışta olması lazım.
Allah ve Resulünün sevgisini kazanmak için sahabe-i kiram nasıl birbirisiyle yarışıyorduysa aynı yarışı Müslümanların da yapması lazım. Ama Müslümanlarda o gaye, o gayret, o hareket var mı? O ayrı konu. Rabbim öyle olmayı nasip eylesin. Enes radıyallahu anh rivayet etti, diyor ki Eslem kabilesinden bir delikanlı İslam uğruna cihat var, Hayber davası, Hayber gazvesi. Bir delikanlı gelip Peygamberimize Ya Resulallah, ben gazveye katılmak istiyorum. İşte İslam'ın terbiye ettiği bir nesil Allah yolunda mücadele gayreti gösterir. Ama İslam'ın terbiye etmediği bir nesilden örnek verecek olursak, <clears throat> soruyorlar sosyal medyada gençlere. Çocuğum, ülkede bir cihat savaş olsa ne yaparsın? 20 yaşındaki delikanlı diyor ki ben işime bakar sığınağa ederim. Daha diğeri anket yapılır. Türkiye'nin A sınıfı liseleri, yani 500 tam puandan alan liseler, 2020'lerde yapılan anket diyor ki, amatör bir anket. Cebinize o zamanın parası 20 bin lira. 7 memur maaşına bedel bir para. 7 memur maaşına bedel. 20 bin lira para yüklense, hiç her ay o para yüklenecek. Geri ödemeniz yok. <clears throat> Her ay ayın birinde hesabınıza, kredi kartınıza 20 bin lira para yatacak. Başınızda dalgalanan bayrağın önemi var mı? Başınızda İngiliz bayrağı olur, Rus bayrağı olur, Fransız bayrağı olur, Türk bayrağı olur, Ermeni bayrağı, Arap bayrağı olur. Bayrağın önemi var mı? İşte İslami bir eğitimle yetişmeyen nesilden çıkan %60, %70 cevap, para yazsın, gerisi önemli değil.
Bu cevap verenlerin hepsi Türk Müslüman kimliğine sahip insanlar. İşte bir peygamber tarafından eğitilmiş, "Ya Resulallah, ben de cihata gitmek istiyorum" diyen nesil, bizde peygambersiz yetişen modern Avrupa dediğin eğitim, gerçi Avrupa'nın eğitimi de yok da ne olduğu belli değil. 15 sene eğitim veriyorsun, 15 sene sonra matematik sıfır, Türkçe sıfır, İngilizce sıfır. Ne hangi dersi aldıysa, İmam Hatip'te yetiştiyse hadis sıfır, kelam sıfır, Arapça sıfır. Yani aldığı eğitim sıfır. Mühendislik yetiştiriyorsun, makineyi sorsan haberi yok. Böyle bir eğitim, nerenin eğitimi o da belli değil ama başımıza bela bir eğitim. Rabbim kurtulmayı nasip eylesin. Gerçekten bizim eskiden ilim adamlarımız, bilim adamlarımız vardı. Bugün Avrupa'da benim Farabi'm, benim İbn Sina'm, bu gibi alimlerimin kitapları okunurken biz kimin kitabını okutuyoruz? O da belli değil. Bizim Oktay Sinanoğlu'muz var, Aziz Sancar'ımız var. Adamların kitapları yine yok yeni modelde ama Rabbim inşallah o ilimin kaliteli olduğu günlere dönmeyi nasip eylesin. Bizim bu topraklarımızdan çıkan bilim, ilim, astroloji, matematik, kimya alanında gelişmeyi nasip eylesin. İslami bir eğitim almayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.